Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu soru yanlış falan değil. Hemen isterseniz bakalım. Oda sıcaklığında gerçekleştiren fotosentezle ilgili bir deneyde kapalı bir cam kap içindeki nemli toprağa dikili bir bitki bir ışık kaynağıyla aydınlatılıyor ve bu bitkinin fotosentez yapması sağlanıyor. Deneyin başlangıcında bu cam kap içindeki oksijen ve karbondioksit miktarları kap içine yerleştirilen cihazlarla ölçülerek kaydediliyor. Şimdi e, ışığımız var. Fotosentez için karbondioksitimiz vesaire var. Şimdi burada arkadaşlar o zaman fotosentez yaptırılıyormuş, doğru mu? O zaman diyor yirmi dört saat geçtikten sonra deneyin başlangıç durumuna göre diyor neler olur? Karbondioksit miktarı azalır mı? Evet azalır. Çünkü fotosentez yaparken bitki ne yapacak arkadaşlar? Karbondioksiti kullanacak, doğru mu? O zaman tabii ki de azalacak. Oksijen miktarı artacak mı? Evet. Fotosentez yaparak oksijen verecek arkadaşlar bitki. Aynı zamanda kendi besinini de üretecek. Bitkinin toplam biyokütlesinin azalması. Arkadaşlar bitki kendi besinini üretiyor. Bitki gelişiyor. Geliştikçe biyokütlesi niye azalsın? Tam tersine artar. O yüzden bu yanlış. Cevabımız da bir ve iki. Soruda bir hata yok.